Bu tartışma hep oldu, hep de olmaya devam edecek. Bu kadar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Devam eder bu. Bu devam eder. Yapmaya çalışılır. Zannetmiyorum yani onu. Ben ihtimal vermiyorum tekrar camiye döndürülmesini. Bütün dinler burada değil mi? Bütün dinler bu İstanbul'da. Hele hele Sultanahmet'te buyurun. Sultanahmet Camii. Bütün heybetiyle, haşmetiyle, ihtişamıyla duruyor. Bir de Ayasofya var burada.
Bizim değerimiz artık beş yüz kaç yıl oldu? beş yüz yılın üzerinde İstanbul'un fethi. O yüzden e, bence açılmasına bir mahsur yok. E, yani bu dünyanın değişik yerlerinde örnekleri de var buna benzer. Yani bu çok problem yapılacak bir şey değil. E, yani biz nasıl ki Van'da, Akdamar'da kilise açıyorsak burada da bunun açılmasının, yani oradaki iyi niyetin burada da devam ettiğini gözüyle bakılması lazım. Bence açılması lazım diye düşünüyorum. Toplumda da zaten bu yönde bir beklenti var.
yirmi yıldır burada turizmle uğraşıyorum ben. Ee, yabancı misafirlerin çoğu Ayasofya'yı ziyaret etmek için geliyor. Ya ben derim ki önce diğer camileri dolduralım. Ondan sonra düşünelim. Bu bir hak mıdır? Haktır ama e, çok da böyle bir yani egemenlikle falan bağdaştırmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Burası, burası bizim zaten. Dünya mirası bir yer. Sonuçta yani e, müze olarak kalmasını daha uygun görüyorum ben. Sonuçta namaz kılınan mescid olan yeri de var. Namaz kılmak isteyen yine gelsin kılsın. Ezan okunuyor aynı şekilde. E, yani bunu çok fazla politika gündemine sokmanın bir anlamı yok bence.
Ben bir kere müze olarak gezmişim, valla cami olmak isteriz de ama kazasız belasız olmak istiyoruz. Hani hiçbir sorun yapmadan, bir baş ağrısı olmadan cami olmayı tabii isteriz.
Sağı, solu, önü, arkası zaten cami. Hristiyanlara inat yapın, misilleme yapacak gibi illa oraya da cami yapalım, namaz kılalım demenin anlamı yok. Bu güzel eseri bir beş yüz sene daha taşıyalım. Cami yaptığımız zaman otuz sene gitmez orası. Tahrip olur. Yani çünkü bina zaten ömrünü, yaşını almış. Dışından da belli olduğu gibi.
Cami olarak e, faaliyete geçmesi ben ve ülkem adına güzel bir şey yani. Sonuçta biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Sultanahmet olmasa diyorum o zaman olsun diyorum. E fakat Sultanahmet bu kadar burası dolmuş şaşmış da oraya mı kalmış sıra? Ben öyle düşünürüm yani.
Cami olması yani gerçi iyidir diyorum da yani bunu bilmiyorum hemen memleket açısından iyi midir, kötü müdür ben bilemiyorum. Fakat bitişinde Sultanahmet var. Ama doldurur muyuz, dolduramayız bilmiyorum. Bu, bu bir memleket meselesi oldu. Vay şu açılsın mı, açılmasın mı, açılsın mı, açılmasın mı? Ben bunu yine memleketin şeysine bırakıyorum abi. İnşallah hayırlısı neyse olsun abi.